Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte renkleri bulma challenge yapıyoruz.
Birlikte.
Bu mandalda şimdi renkli renkli mandallar var. Mandal kutusunda.
Evet. Evet.
Onların renklerini bilmeye çalışacağız. Şimdi Umut'cum. Bu hangi renk?
Yeşil.
Yeşil. Aferin. Bunu şimdi eliyoruz burada. Şimdi bu hangi renk?
Hmm, mavi.
Mavi. Aferin. Arkadaşlar kamerada yeşil gibi gözüküyor ama bu normalde mavi. Bunu da eleyelim şuraya.
Evet, benim rengim de o.
Bu hangi renk?
Pembe.
Aferin, pembe arkadaşlar bunun rengi. Pembe. Bu hangi renk Umut?
Beyaz.
Beyaz. Tamam, bunu da eleyelim. Bunu da eleyelim. Bu hangi renk Umut?
Mor.
Mor. Evet, kamerada biraz rengi değişik gibi gözüküyor ama mor bu. Sonra bir renk seçelim. Bu hangi renk? Bunu bilemezsin ama zaten.
Evet.
Bu hangi renk? Neyse, bunu eleyelim. Bu bordo arkadaşlar. Bunu bilemez.
Mor.
Çünkü hiç bordodan biz bahsetmedik.
Bak.
Kırmızı şey yaptık mı? Yok. Bu ne renk?
Kırmızı.
Kırmızı değil, bu pembe.
Pembe. <laughs> Yanlış.
Seni şaşırtmak için şey yaptım.
Karıştırdım.
Hmm.
Rengi.
Bu hangi renk?
Beyaz.
Hayır. Ceza vakti arkadaşlar. Biber, karabiber yiyecek arkadaşlar. Şu kadar elimde gözüküyor mu bilmiyorum. Bir damla karabiber yiyecek. Yok yok ama hiç acı değil. Peki ağzını aç, gözlerini kapa. <laughs> Sürdüm. Nasıl? Acı mı? Evet, çünkü çok az aldım. Bir daha bilemezsin. Bir tık daha şey çok alacağım. Şey yapıyorum.
Sayı.
Bu ne?
Sayı.
Sarı.
Sayı.
Evet, doğru bildim. Bu sarı arkadaşlar.
Evet.
Hmm. Karıştırayım, karıştırayım, karıştırayım. Bu hangi renk Umut?
Pamuk rengi.
Pamuk mu? Ya bu pamuk rengi değil arkadaşlar.
Pamuk.
Pamuk rengi beyaz olur.
Evet.
Hangi renk?
Hmm.
Bunun doğrusu mavi. Şimdi yine ceza vakti.
Mavi.
Hemen şuradan karabiberi arayayım.
Vallahi dökeyim.
Arkadaşlar karabiberi aldım şu an. Böyle biraz değdireyim. Bir damla alacağım.
Evet arkadaşlar, şu kadar aldım. Gözüküyor mu bilmiyorum. Ağzını, ay gözlerini kapa, ağzını aç. Acı mı?
Evet.
<laughs> Bu sefer acı geldi. Ben hemen bir damla suyumuzu alayım. Bu su bitene kadar. Çünkü çok az var. Sen masadan mı indin herhalde? İç bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Umut'un suyu çok azıcık kaldı. Hemen bu suyu buraya bırakalım. Şimdi bir tane daha var.
Aa, bunu kapa.
Onu kapa istersen. Bu hangi renk Umut'cuğum?
Turuncu.
Turuncu, doğru bildi. Bu sefer acı biber yok. Çünkü doğru bildi. Şaşırtmaca da yapabiliyorum. Kırmızı. Bakın kırmızı renk seçtim. Ne? Kırmızı mı? Kandırdım. Bu, bunun rengin ismi aslında sarı arkadaşlar. Sarı S ile başlıyor.
Ya ya.
Kandırdım şimdi yine. Neredeymiş? Karabiber. Alalım hemen. Açalım. Bu sefer biraz daha çok vereceğim. Ama Umut'cum masadan inme. Bakın arkadaşlar şu kadar. Aa, bu ama ikinci sefer. Biraz daha çok alalım. Ben alayım şöyle. Evet arkadaşlar, bu kadar aldım yani. Bu kadar da yeter çocuğa artık. Umut'cum masanın altından çık.
Hayır, gitmeyeceğim.
Masanın altına girdi. Hemen ben onu çıkarıp geliyorum. Şimdi Umut'cum. Hayır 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 hayır. hayır. Bardağı atmak yok. Şimdi ağzını, gözlerini kapa, ağzını aç. Gözlerini kapa, ağzını aç. <laughs> Arkadaş yanıyor musun?
Azıcık daha koy.
Azıcık daha koy. He, azıcık daha yok ama. Azıcık daha yok. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.